YİRMİİKİNCİ SÖZ 1927'de Barla'da Türkçe olarak telif edilmiştir. YİRMİİKİNCİ SÖZ İki makamdır. Birinci makam Bismillahirrahmanirrahim. Ve yadribullahu el-emsale linnâsi leallehum yetezekkerûn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah insanlara misaller verir ki düşünüp öğüt alsınlar. İbrahim Suresi 25. Ve tilke emsâlu nadribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Düşünsünler diye insanlara biz böyle misaller veriyoruz. Haşr Suresi 21. Bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açtıkları vakit gördüler ki acip bir aleme götürülmüşler. Öyle bir alem ki kemal intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Kemal-i hayretlerinden etraflarına baktılar, gördüler ki bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor, bir cihette bakılsa muntazam bir memleket, bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir, diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. Şu acip alemde gezerek seyran ettiler. Gördüler ki bir kısım mahluklar var. Bir tarz ile konuşuyorlar. Fakat bunlar onların dillerini bilmiyorlar. Yalnız işaretlerinden anlaşılıyor ki mühim işler görüyorlar ve ehemmiyetli vazifeler yapıyorlar. O iki adamdan birisi arkadaşına dedi ki, şu acip alemin elbette bir müdebbiri ve şu muntazam memleketin bir maliki, şu mükemmel şehrin bir sahibi, şu musanna sarayın bir ustası vardır. Biz çalışmalıyız, onu tanımalıyız. Çünkü anlaşılıyor ki bizi buraya getiren odur. Onu tanımazsak kim bize medet verecek? Dillerini bilmediğimiz ve onlar bizi dinlemedikleri şu aciz mahluklardan ne bekleyebiliriz? Hem koca bir alemi bir memleket suretinde, bir şehir tarzında, bir saray şeklinde yapan ve baştan başa harika şeylerle dolduran ve müzeyyenatın envaıyla tezyin eden ve ibretnuma mucizatlarla donatan bir zat elbette bizden ve buraya gelenlerden bir isteği vardır. Onu tanımalıyız. Hem ne istediğini bilmekliğimiz lazımdır. Öteki adam dedi, inanmam, böyle bahsettiğin gibi bir zat bulunsun ve bütün bu alemi tek başıyla idare etsin. Arkadaşı cevaben dedi ki, bunu tanımazsak, lakayt kalsak menfaati hiç yok. Zarar olsa pek azimdir. Eğer tanımasına çalışsak meşakkati pek hafiftir. Menfaati olursa pek azimdir. Onun için ona karşı lakayt kalmak hiç kâr akıl değildir. O serseri adam dedi, ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekte görüyorum. Hem böyle aklıma sığışmayan şeylerle uğraşmayacağım. Bütün bu işler tesadüfi ve karmakarışık işlerdir. Kendi kendine dönüyor. Benim neme lazım? Akıllı arkadaşı ona dedi, senin bu temerrüdün beni de belki çoklarını da belaya atacak.
Bir edepsizin yüzünden bazen olur ki bir memleket harap olur. Yine o serseri dönüp dedi ki, ya katiyen bana ispat et ki bu koca memleketin tek bir maliki, tek bir sani vardır yahut bana ilişme. Cevaben arkadaşı dedi, madem inadın divanelik derecesine çıkmış, o inadınla bizi ve belki memleketi bir kahra giriftar edeceksin. Ben de sana 12 bürhan ile göstereceğim ki bir saray gibi şu alemin, bir şehir gibi şu memleketin tek bir ustası vardır ve o usta her şeyi idare eden yalnız odur. Hiçbir cihette noksaniyeti yoktur. Bize görünmeyen o usta bizi ve her şeyi görür ve sözlerini işitir. Bütün işleri mucize ve harikadır. Bütün bu gördüğümüz ve dillerini bilmediğimiz şu mahluklar onun memurlarıdır. Birinci bürhan, gel her tarafa bak, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinde gizli bir el işliyor. Çünkü bak, bir dirhem haşiye ağaçları başlarında taşıyan çekirdeklere işarettir. Kadar kuvveti olmayan bir çekirdek küçüklüğünde bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Zerre kadar şuuru haşiye kendi kendine yükselmeyen ve meyvelerin sıkletine dayanmayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif eller atıp sarmalarına ve onlara yükselmelerine işarettir. Olmayan gayet hakimane işler görüyor. Demek bunlar kendi kendine işlemiyorlar. Onları işlettiren gizli bir kudret sahibi vardır. Eğer kendi başına olsa bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekette her iş mucize, her şey mucizekar bir harika olmak lazım gelir. Bu ise bir safsatadır.